Merhaba arkadaşlar, Erasmus Zone'a hoş geldiniz. Ben Ümit.
Ben Doğancan.
Size kısaca kabul mektubu alma konusunda bilgi vereceğiz. Nasıl kolay şekilde kabul mektubu alabilirsiniz? Nasıl stajyeri ayarlayabilirsiniz? Bunda izleyeceğiniz yol ve yöntemler neler? Bunlardan bahsedeceğiz.
Erasmus staja başvurmanız için gerekli olan evraklardan kabul mektubunu alabilmeniz için e, karşı kurumlara motivation letter dediğimiz bir niyet mektubu ya da niyet maili yazmanız gerekiyor. Bu mail içeriğinde e, öncelikle spesifik olarak kendinizi belirtin, hangi bölümde okuduğunuzu belirtin. Onun dışında burada neden, yani seçtiğiniz kurumda özel, bu bir üniversite olabilir ya da özel bir şirket olabilir. Neden bu kurumu seçtiğiniz ve bu kurumun size katacağını düşünüyorsanız bunları e, mailde çok fazla detaya inmeden spesifik olarak anlatmanız gerekmekte.
Aslında şöyle ki, çok uzun olduğu zaman karşı kurumda bunun muhatabı insan e, mektubunuzdan sıkılabilir, gereksiz detay olduğu için.
Hı hı.
Çok kısa, çok kısa, evet çok kısa olduğu zaman da bu sefer de tam olarak ne demek istediğinizi anlatamayabilirsiniz.
Yani bu Türkiye içinde de geçerli. Karşı kuruma.
Yani optimal e, düzeyde, uzunlukta olduğu zaman hem ne olması gerektiğini, ne istediğinizi net olarak anlatırsınız hem de karşı muhatabınızı sıkmamış olursunuz.
Hı hı. Evet, bununla ilgili olarak zaten yine küçük bir videoda size e, niyet mektubunu nasıl yazmanız gerektiği ya da hani size niyet mektubu, mesela ben olsaydım, öğrenci olsaydım niyet mektubunu şu şekilde hazırlardım şeklinde bir video hazırlamayı düşünüyoruz. E, bununla ilgili olarak olabildiğince çok kuruma mail atmaya çalışın. E, çünkü şöyle bir durum var. Çok fazla talep alan kurumlar olabilir ve bu kurumlardan size geri dönüş olmayabilir ya da geç geri dönüş olabilir. Çünkü staj hareketliliklerinde belli bir tarih aralığını takip etmeniz gerekiyor. Olabildiğince çok alternatif e, koyun kafanıza ve e, olabildiğince çok kuruma, çok üniversiteye mail atın ve sadece şey düşünmeyin. Üniversite ya da sadece özel bir kurum ya da zorunlu stajınız olduğunu düşünmeyin. Çoğu üniversite öğrencisi şunu düşünüyor. E, ben staj hareketinden yararlanamam çünkü benim zorunlu stajım yok. Böyle bir durum yok. Gönüllü olarak da staja katılabiliyorsunuz.
Yani Erasmus hakkında e, doğru bilinen yanlışlardan da bahsetmek aslında amacımız, amaçlarımızdan bir tanesi de bu.
Hı hı.
Motivasyon mektubunun dışında arkadaşlar en önemli faktör tabii ki bahsettiğimiz gibi bu. Bir diğer önemli konu nerede staj yapacağınız. E, buna da üzerinde iyice düşünmeniz gerekir. E, yani ben daha önce kendim e, yaptığım yöntemden bahsedeyim size. E, öncelikle gideceğim ülkeyi belirledim kafamda. İşte bunda bir sürü kriter etkili oldu. Ekonomik, e, sosyal, kültürel faktörler. Bunlardan en önemlisi ek-, ekonomik faktör. Tabii bunun içi-, içerisinde oradaki geçim standardı, konaklama ücretleri, konaklama imkanları, bir sürü faktör var.
Hı hı.
Bunların hepsini düşünerek bir, e, kriter belirliyorsunuz ve onlara göre bir, e, ülke belirliyorsunuz kafanızda. Daha sonra gideceğim şehri, e, belirledim kafamda. İşte bu ülkede şu şehre gitmek istiyorum. Ee, daha sahil şeridinde olabilir, daha büyük bir şehir olabilir. Bunu belirleyebilirsiniz. Bundan sonraki aşamada da o şehirde gideceğim kurumu kafamda netleştirdim. Üniversiteye mi gitmek istiyorum? Bir şirkete mi gitmek istiyorum? Bir firmaya mı gitmek istiyorum? Ya da bir S T K'ya, sivil toplum kuruluşuna mı gitmek istiyorum? Bunu kafamda belirledim, netleştirdim.
Hı hı. Yani şunu düşünmeleri de bence çok önemli. Mesela sizin açınızdan da staj aslında size bir e, gelecekteki işinizle ilgili aslında bir yatır, bir yatırım oldu.
Hı hı. Özellikle iktisadi idari bilimler öğrencileri için büyük bir avantaj.
Hı hı.
Yani şu an çalıştığım kurumda da burada çalışmama sebep olan en büyük sebeplerden birisi C V'mde Erasmus öğrenim hareketliliğinin ve Erasmus staj hareketliliğinin yer alıyor olması. Ya bu öğrenci için büyük avantaj sağlıyor.
Hı hı.
Yani bunu da kesinlikle aklınızda bulundurun ve özellikle zorunlu stajı olmayan arkadaşlar, stajınız yok diye Erasmus staj hareketliliğine mesafeli durmayın. Sizin de gönüllü olarak staja katılmaya hakkınız var. Gidip stajınızı yapabilirsiniz. Benim de zorunlu stajım yoktu.
Hı hı.
Ben de gönüllü olarak staja katıldım ve staj hareketliliğimi gerçekleştirdim. Daha sonrasında neden bahsedebiliriz? Staj hareketlilikleriyle ilgili staj yeri bulabileceğiniz bazı siteler var. Bunlardan en önemli iki tanesi Erasmus Intern ve Global Placement siteleri.
Hı hı.
Buralarda Google arama motoru benzeri kriterler belirleyerek oradan arama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gideceğiniz ülke, çalışacağınız alanla ilgili kriterleri seçip ona göre sonuçları listeleyebiliyorsunuz. Buralardan staj yeri bulup yine aynı şekilde o sistemler, o web sayfalar üzerinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Bu bahsettiğim en önemli iki tanesi. Bunun dışında bizim web sayfamızda olan on beş on altı tane staj yeri sitesi var. Bunları da videonun altına, e, ekleyeceğiz arkadaşlar.
Hı hı.
Staj yeri bulmanız konusunda yardımcı olacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Merak ettiğiniz her türlü soruyu yorumlar kısmına yazıp bize ya da sorabilirsiniz. Onun dışında e, şimdilik görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.